Ee, Kağıthane Belediye Başkanımızı da buradan tebrik ediyorum. Ee, hayırlı bayramlar, sağlıklı bayramlar diliyorum. Nice bayramlara.
Eyvallah.
Hayırlı bayramlar diliyorum. E, Kağıthane Belediye Başkanımız e, Sayın Mevlüt Öztekin'e teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Selamun aleyküm.
Aleykümselam yeğenim.
Tanıyabilir miyiz?
Ben Faruk Altunbaş.
Amcam nasılsın?
İyiyim, sağ olun.
Yazlıkçısın.
Yazlıkçıyım.
İzmir'de yaşıyorsun.
İzmir'de yaşıyorum.
Nasıl? Memnun musun?
Memnunum, memleketimden memnunum.
Hı hı.
Geliyorum yazları.
Hı hı.
on ikinci aya doğru gidiyorum İzmir'e. Kışın oradayım, yazın buradayım.
Ne güzel. Sana bir selam getirdim. Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'in de selamı var sizlere.
Aleykümselam.
Tüm köy halkına.
Aleykümselam. Benden de ona selamımı götürün. Ben zaten aynı görüş şeylerimiz aynı.
Allah razı olsun.
Onun için çok memnun oldum.
Aldık selamı heybemize, verdik selamı heybemizden sevgili amcam. Efendim, biz buradan yolculuk devam ediyor ama yan tarafta yine Akseki Köyü Ağıllar Mahallesi Dernek Yönetiminden sevgili Hilmi Altunbaş var. Onunla bir görüşelim mi İzmir'de? Hilmi'ciğim nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim amca.
İyisin değil mi?
İyiyiz Allah'a şükür.
Ne zaman geldin?
Dün akşam geldik.
Dün akşam geldin.
Hmm.
Geldin huzura erdin yani.
Aynen evet. R- rahatladık.
Oksijeni depoladın. İzmir yanıyordur şimdi.
Yanıyor.
Yanıyor.
Felaket. Yatılmıyor, kalkılmıyor.
Burası daha iyi.
Burası serin. Yattık bu gece güzel.
Zaten efendim Hilmi zaten burada kara olmamış da İzmir'den kara gelmiş.
Evet.
Evet.
Burada.
Neler söylemek istersin? Başkanımızın size de çok selamı var.
Aleykümselam. Bizden de ona selam götürün.
Efendim buradan bizim yolculuğumuz devam ediyor. Amcayı bir ziyaret ettik. Ona bir selam verdik. Bir selam bıraktık. Bir selam aldık. Yolculuk mu? Devam ediyor efendim. Haydi bakalım. Evet, selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Tanıyabilir miyiz seni?
Ben e, Mustafa Taşkın, Akseki Köyü.
Akseki Köyü. Dayı sana bir selam getirdim.
Aleyküm selam başımız.
Kağıthane Belediye Başkanım Sayın Mevlüt Öztekin'in çok selamı var.
Severim, severiz, sayarız. Sağ olsun, var olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Bir, bir mukabele benim selamlarımı, sevgimi, saygımı da kendisine iletin.
Aldık selamı, verdik selamı.
Sağ ol, var ol, Allah razı olsun.
Dayı şu suyu bir anlatsana ya.
Bu su, e, bunu büyüklerimiz, benim yaşım daha o zaman sekiz on arası. Büyüklerimiz getirdiler çok mahkemelerle, davalarla. Bu su bir ara kayboldu.
Kayboldu değil mi?
O kayboldu. Depeleri açtık, aradık, baktık, sorduk. Ha, su yok.
Su yok. He.
En sonunda yukarıda bir komşu ev yaptı.
İnşaat yaparken
İnşaatı yaptıktan sonra ceryan alıyor. Ceryan direklerini dikerken, kapının ceryan direğini yerine eşerken su oradan fışkırıyor.
petrol buldum diye sevinmiştir.
<laughs> Fışkırıyor, evet. Su oradan fışkırıyor. Diyorlar ki bu ferahımız var aşağıda. Diyor ki o diyor bu su diyor iptal oldu diyor. Beton at diyor önüne diyor falan.
Bu suyu öyle kapatıyorlar. Ertesi sene oldu, ben de köyün su işlerini yaptık. Köye su akmıyor. Su dağdan geliyor, suya gel. Emrah var bizim. Emrah'a dedim ki Emrah mal yayıyor oralarda. Oğlum dedim şeyi bir gözle oraları. Bak hani hayvanlar falan batar belki su çıkıyor mu dedim oralar.
Hı?
On dakika sonra aradı, dedi ki amca burada ben su buldum dedi. Nerede dedim. Yukarı yolun dedi kenarında. Dedim oğlum dur hele o su bizim galiba. Köyün suyu değil. Oradan geldim baktım bizim su. Bu.
Ya.
Rahmetli Adem emmi. Allah rahmet eylesin. Geldim dedim ki Adem emmi. Adem Temel.
Evet.
Adem amin.
Allah rahmet eylesin.
Adem emmi dedim. Bizim su böyle böyle Burhan direğinin oradan dedim çıkmış.
Su aha aha yerini bulur.
Ve öyle oldu.
Yıllarca yıllarca toprağı buldu, sonra sizi buldu.
Ve aynen ve dedi ki oğlum hemen sen git dedi gece orayı eşin suyun önünü aç. Ben dedi boru almaya gidiyorum sabah.
Vah.
Gitti boruyu aldı geldi boruyla sen köyde su yok o sene. Eve gezdirdik o sene boruyu.
Ya maşallah.
Herkes kullandı. En sonunda eştik. Boruyu aldık buraya getirdik. Bu çeşmeyi alacaktık. Bura eve yakın bir de harap olduğu için. Burada Abuzer amcamın yeri, Abuzer Taşkın. Buraya dedim yapın ben kefilim bir şey demez o dedim. Yaptık buraya.
Allah razı olsun. Çok da güzel olmuş.
Bu suyun hikayesi böyle.
Evet. Efendim bir suyun hikayesini dinledik. Efendim Akseki köyünün efendim yukarı taraftaki böyle evlerine geldik. Dayı da bize suyun hikayesini anlattı. Yıllarca kaybettikleri suyu efendim bir tesadüf.
Kendisi de zaten kendisi de yeğenimiz.
Evet, tesadüfte bulmuşlar. Efendim biz de o sudan, eyvallah, biz de o sudan bir içmek nasip olsun.
Ablamızın oğlu.
Bakın hadi bakalım.